Aspiratör filtrelerini kolay bir şekilde temizlemek istiyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bir kabın içerisine aspiratör filtrelerinizi yerleştirin, bulaşık tableti ve kaynar suyunu üzerine dökün ve güzelce çitileyin. Sadece 2 dakikada aspiratör filtreleriniz tertemiz oluyor. Bütün yağlardan, kirlerden arınmış oluyor arkadaşlar. Tencerelerinizi taşırken yemeklerin dökülmemesini istiyorsanız bu pratik yöntemi deneyebilirsiniz. Bu sayede tencerelerinizi hem pratik bir şekilde taşıyabileceksiniz hem de taşırken yemekleriniz dökülmeyecek. Donmuş etlerinizi sadece 10 dakikada çözmek ister misiniz? O zaman hemen gelin bu basit yöntemi deneyin. Etlerinizi iki çelik tencerenin arasına yerleştirin ve 10 dakika bekleyin. Evet, bu kadar basit. 10 dakika sonra etleriniz yumuşacık olacak arkadaşlar. Dünden kalan pizzalarınızı veya bayatlamış pizzalarınızı, lahmacunlarınızı, pidelerinizi ısıtmak istiyorsanız, ilk günkü gibi tazecik olmasını istiyorsanız bu yöntemi deneyin. Pidelerinizi, lahmacunlarınızı, pizzalarınızı tavanın içerisine yerleştirin, bir küp buz ekleyin ve bu şekilde ısıtın. Bu yöntem sayesinde pideleriniz, lahmacunlarınız, pizzalarınız ilk günkü gibi tazecik oluyor. Kek kalıplarına keklerin yapışmasını engellemek isteyenler varsa mutlaka pirinç kullanmalı. Pirinç sayesinde kekleriniz kek kalıplarına asla ama asla yapışmıyor. Yağdanlıklarınızı pratik bir şekilde temizlemek istiyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Yağdanlığın içerisine birkaç tane nohut, sirke ve bulaşık deterjanını ekleyip güzelce çalkalayın. Daha sonra güzelce durulayın ve yağdanlıklarınız tertemiz oluyor. Hem de bu kadar pratik bir yöntemle. Sizler de 5 kiloluk şeker torbalarınıza bu yöntemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir pet şişenin başını güzelce kesin ve şeker torbalarınıza güzelce yapıştırın. Şeker kullanmak istediğiniz zaman kapağı açın, kullanın. Daha sonra kapağını kapatın. Bu kadar basit bir yöntem.